Böyle dervişler için yapılmış oda. Dervişler ilim tahsil etmek için şehir şehir geziyorlar. Gezdikleri zaman da bu camiye geldiklerinde burada konaklıyorlar. Burası onların odası. Dervişlere açılmış yer. Burası Yeşil Cami. Yeşil Cami Çelebi Mehmet yaptırıyor. Karşıda türbesi var, Yeşil Türbe. Muhteşem bir mihrabı var. Burası padişahın konakladığı yer. Yukarısı padişah mahfili. Buralar yine davaların görüldüğü yerler. Yani burası devlet dairesi gibi. Burada Rumeli Kadısı davaları görüyor. Karşı tarafta Anadolu Kadısı Anadolu davalarını görüyor. Padişah yukarıda ikamet ediyor, yukarıda konaklıyor. Burası Hoca Efendilerin makamları, müezzin mahfili. Şu sağdaki ve soldaki küçük odalarda da Anadolu'yu gezen Yunus gibi dervişler, Mevlana gibi dervişler yetişip buralarda kalıyor, konaklıyor, ilim tahsil ediyor. Yukarısı da aynı zamanda namaz kılınan yer. Namaz mahfili ayrılmış yani. Daha yüksekte.